Alıyor, şöyle kaldırıyor, ısıtıyor. Bir tane alıyor, tasımıza koyuyor. Doğru mu abi? Biraz da yandan abi, dur bir saniye. Tereyağı alıyor. Geceler, geceler, paçalı geceler. Geceler, geceler, şifalı geceler. Geceler, geceler, paçalı geceler, geceler, geceler. Maraş'ta Nereşeli paçalı geceler. Lezzetin tek adresi. 10 numara.
Kolajen şifa deposu, baharat ve şifa deposu. Kahramanmaraş'ın vazgeçilmezi kolajen ayak paça, kırık, çıkık, iliklere. Baharatlı paçamız da burada kış günlerine, Covid'e en iyi gelen.
Geceler, geceler, şifalı geceler.